Daha iyiceysen ben ineyim mi aşağı kuzum?
İyiyim. Ama abim gelirse bir şey söyleme olur.
Merak etme söylemem kuzum. Hiç dert etme. Hadi biraz uyu dinlen.
Sağ ol.
Gel Özgeciğim. Gel, gel, gel.
Konuşalım.
Özgeciğim sen içeri git, ellerini yıka hadi tatlım.
Konuşalım.
Sakın bana yalan söyleme. Sakın.
Ah, Özgeciğim sen mi geldin kuzum?
Hı hı.
Gel bakalım.
Aslı ablaya bak yaptığım resmi.
Ay, ne kadar güzel bir resim bu. Özge, anne, sen.
Babam.
Oh, çok güzel bir tane. Annen nerede senin?
Onlar bahçede kaldı.
Kiminle?
Ferhat abimle.
Anladım. Hay Allah, ellerinde buz gibi olmuş. Hadi bakalım al bunu. Odana doğru sıcacık sıcacık. Hadi bakalım koş.
Cüneyt'e sen mi yardım ettin? O silahları sen mi değiştirdin? Söyle bakayım bana.
Silah milah ben bilmiyorum. Ferhat ben silah falan bilmiyorum. Bak ben Cüneyt'in bugüne kadar yüzünü bile görmedim, yemin ediyorum.
Yemin etme bana!
Yalvarıyorum, inan bana.
Sana mı inanayım? Ha? Söyle bakayım sana mı inanayım? Daha sabah gözümün içine baka baka yalan söylemedin mi lan sen bana?
Ya tamam söyledim biliyorum, affedersin ama annem söyledi, Özge için git dedi. Ya çocuk çok üzülüyor, haklı, annem haklı. Sen dün gece mutfakta bana bir şeyler söyleyince ben panikledim. Gerçeği söyleyemedim. Gerçekten sana yemin ediyorum sadece Özge için gittim Ferhat. Bak, bak sen de baba olacaksın. O zaman anlayacaksın, insan evladı için her şeyi yapar.
Her şeyi yapar öyle mi? Her şeye. Ailesini de satar mı? Ailesini de satar mı?
Ben bu aileyi ne de seni satmadım. Ben kimseye ihanet etmedim. Bana öyle bakma. Ferhat bana öyle bakma. Ben yıllardır siz ne diyorsanız onu yapıyorum. Her emrinize itaat ettim. Evleneceksin dediniz, evlendim. Ortada dolaşma dediniz. Düşünme, konuşma, bakma, hayal kurma. Geçmişi unut. Acını kalbine göm dediniz, gömdüm. Ha, acını unutamıyor musun? O zaman onunla yaşa dediniz. Onu da yaptım ben, her şeyi yaptım. Şimdi ben bu bakışları hak etmedim Ferhat.
Ben hayatım boyunca sadece seni sevdim. Sırf senin vicdanın rahat etsin diye hiç sevmediğim bir adamla aynı yastığa baş koydum Ferhat. Şimdi onun da günahlarını benim omuzuma yıkma. Taşıyamam. Gücüm yok artık, taşıyamam. Sadece Özge için ayakta durmaya çalışıyorum. Bana bunu yapma Ferhat lütfen.
Kes ağlamayı. Çocuk seni böyle görmesin içeride.
Tamam.
Handan mı Cüneyt'le buluş dedi sana?
Evet, annem söyledi. Çocuk için git dedi. Yoksa ben Cüneyt'in bir telefonuna bile cevap vermedim. Yemin ediyorum sana Ferhat.
Git içeri. Niye ayaktasın sen?
Evin içi daralttı. Nefes almaya çıktım.
Hadi üşütme. Girelim içeri gel.
Vildan'ın nesi var?
Cüneyt'le ilgili.
Kadın haklı. İnsan zorla evlendirilince mutsuz olur tabii. Hoş ben de zorla evlendirildim ama.
Senin hormonlar seni sıkıştırmaya başlamış Aslı. Saçmalıyorsun galiba. Hı?
Vildan'la aranızda ne var? Ferhat. Ne oldu?
Benim sinirlerimi bozma. Benim kimseyle aramda bir şey yok.
Evet, şimdi yok. Geçmişte de mi olmadı? Bana cevap ver.
Girelim içeri yürü.
Ferhat cevap ver soruma. Vildan'la aranızda ne oldu?
Ne demek şimdi bu diyorum?
Ben senin hafızanı tazeleyeyim. 2010 yazında Vildan'la aranızda ne oldu Ferhat?